Selamünaleyküm hepinize merhaba arkadaşlar, Teknohat'ta hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bimcell'in uygulamasına bakacağız. Bildiğiniz gibi eğer izlediyseniz ya da izlemediyseniz ben bimcell hattı almıştım aylar önce. Onun videosunu çektim, bayağı izlendi ve sorular gelmeye başladı. İşte Bimcell'de biz nasıl yaparız, e, tarifeler nelerdir gibi. Ben de onun için artık bu videoyu çekmeye karar verdim. Yani bu video aydınlatıcı olacaktır diye düşünüyorum. Hemen zaten Google Play Store'dan ne yapıyorsunuz? Bunu indirebiliyorsunuz. Böyle girdiğiniz zaman hemen açalım. Buraya bimcell yazın. Çıkacaktır. Şurada online işlemler diyor. Bu online işlemlerin aynısı nerede de var? İnternette de var. Buradan da yapabiliyorsunuz aynı işlemleri. Ama Google Play Store'dan da bu şekilde hemen yükleyerek açabiliyorsunuz ve daha pratik olur telefonda kullanmanız tabii ki de. Basalım bakalım bizi nasıl bir şey karşılıyor. İlk açtığımızda isterseniz diğer aboneliklerinize ait işlemleri de tek bir hesaptan yönetebilirsiniz diyor. Diğer hesaplarınızı kontrol edip birleştirmek isterseniz lütfen T C kimlik no bilginizi girin diyor. İstiyorsanız yazıp T C kimlik no'nuzu birleştir diyebilirsiniz ya da daha sonra sor diyebilirsiniz. Evet, bizi şöyle bir gördüğünüz gibi menü karşılıyor. Bu menüde görüyorsunuz kullanımlarım var, e, lira işlemlerim var, şöyle ödemeler, tarife ve paketler var. Daha fazlası var. Kullanımlarıma baktığımız zaman bakın bize M E P online eğitim paketi olarak E B A'dan sekiz gigabayt bonus verilmiş. Tabii ben kullanmadığım için, e, bizde öyle bir şey olmadığı için arkadaşlar hiç kullanılmamış. sekiz gigabayt burada gözüküyor. S M S için de herhangi bir paket aboneliğiniz bulunmamaktadır diyor. Kalan bakiyeniz sıfır diyor. Ben de zaten bitirdim, yükleyecektim. Dedim ki hadi çekeyim bari. Hem yükleyeyim hem de nasıl yapıldığını gösterelim. Şurada hediye paketiniz var, yukarıda görüyorsunuz. Ona basalım. Bakın sil süpür, bu da soruluyordu. Buradan sil süpür de yapabiliyorsunuz. Avantajlı paketler var. yetmiş beş T L yükle, haftalık sekiz gigabayt kazan diyor. Dost Mega paketine özel on beş gigabayt hediye fırsatı gibi size özel bildirimler de buradan alabiliyorsunuz. Hemen buraya gelmişken sil süpürü de bir deneyelim. Evet, sil süpür. Bakalım ne çıkacak. Ee, sil süpür kampanyasına katılmak için size özel fırsatlardan haberdar olmak için onay vermeniz gerekmektedir diyor.
Stop this world from spinning.
Onayımızı verdik.
Man, you were the only one to find the strength in all that I've.
Hediyem burada diyor. Şimdi hediyeni görmek için ekranı sil, hediyeleri süpür diyor. Silelim şöyle. yüz dakika hediye, bu kadar. İsterseniz paylaşabiliyorsunuz. Ee, bu haftaki hediyen günlük yüz dakika keyfini çıkar bak. Tebrikler. Günlük yüz dakika kazandım.
Gördüğünüz gibi bildirim de anında geldi. Böyle sil süpürün de tadını çıkartabiliyorsunuz. Avantajlı paketler var. Dost Mega var. İşte haftalık yirmi gigabayt, otuz günlük bir gigabayt internet paketi, otuz günlük iki gigabayt internet paketi, otuz günlük on gigabayt internet paketi, otuz günlük beş gigabayt internet paketi bulunuyor. Bana özelde bunlar var. Şimdi lira işlemleri. Lira yükle. Kalan bakiyem benim sıfırmış. Gördüğünüz buradan harcama detaylarınızı da tarihe basarak görebiliyorsunuz. Nerede ne harcamışsınız? Onlar hepsi çıkıyor. Ödemeler var. Lira yükleme, kredi kartı ile paket yükleme var. Tarife ve paketlerden de e, paket satın alabiliyorsunuz. Hem burada kredi kartı ve banka kartınız kullanılacaktır daha çok. Her şey dahil paketler var. Dost küçük diyor otuz dört T L. Ben bunu yükleyeceğim şu anda. E, Dost orta var otuz dokuz T L. Dost büyük kırk beş T L. Dost mega elli altı T L. Yani bu uygulamayla çok rahat bütün işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Hemen artık fazla da uzatmadan e, yüklememize geçelim. İşte Dost küçük paketin içeriği e, yedi yüz elli dakika artı iki yüz elli S M S artı üç gigabayt cepten internet artı Bimcell'lere sınırsız konuşma diyor. Daha ne olsun diyoruz. otuz gün boyunca geçerli. yedi yüz elli dakika, tekrar aynı şeyler var. İptal etmediğiniz sürece paketiniz otomatik olarak yenilenecektir. Tamam diyoruz. Ön bilgileri kabul ettik. Satın al diyelim. Şimdi yani buradan satın almanız için tabii ki de kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Aynı hani internetten alışveriş yapar gibi giriyorsunuz, bir şey alacaksınız. Klavye, mouse ya da herhangi bir şey aldığınız zaman nasıl kredi kartı bilgileriniz gerekiyorsa burada da bu gerekiyor. Şimdi ben de onları yazacağım.
Words spill out of your mouth, you wish.
Şu anda bütün e, kredi kartı bilgilerimi girdim. Kart bilgilerimi ödeme işleminde kullanılmak üzere iznimi iptal etmediğim sürece bilgilendirme kapsamında saklanır diyor. Karta isim ver. Ne diyelim buna? Bimcell T L kart diye de isim verebiliriz. Kartımı tara özelliği var. Temassız N F C, N F C ve kamera ile oku da yapabiliyorsunuz. Böyle bir özelliğinde konması gerçekten güzel olmuş. Yazmakla uğraşmıyorsunuz, hemen taratıyorsunuz. O da oluyor. Artık ödeme yap aşamasına geçebiliriz. Hemen şimdi ödeme yapa basıyorum. Değerli müşterimiz, şu numaralı hatta Dost Küçük paketi otuz dört T L karşında satın alınacaktır. Mesafeli sözleşmeler yönetmeliği uyarınca cayma imkanı bulunmamaktadır. İşlemi onaylıyor musunuz diyor. Onay diyoruz. Yükleniyor.
Guess it's been a while since I fell in love, but after
Şimdi kredi kartı işlemi olduğu için onay gelecek.
you're so beautiful,
Evet, onayladım. Doğrulama işlemi başarıyla gerçekleşti.
always with you.
My head's
Yükleniyor. Evet, yükleme talebiniz alınmıştır. S M S ile bilgilendirme yapıldıktan sonra paketi kullanmaya başlayabilirsiniz. Kredi kartınız bimcell T L kart olarak başarılı bir şekilde kaydedildi. Bakalım bize bu mesaj olarak gelecekmiş arkadaşlar. Şurada hediye kutumuzda yine bir şeyler çıktı. Hediyeleri sildin süpürdün, her cuma sıfır altıya kadar yeni sürpriz hediyem burada olacaktır diyor. Hemen şöyle göstereyim iki dakika önce. Değerli müşterimiz Dost Küçük paketi e, paketiniz otuz dört T L'ye mobil hattınıza tanımlanmıştır. otuz gün boyunca yurt içinde geçerli üç gigabayt artı yedi yüz elli dakika artı iki yüz elli S M S hakkınızı e, şu tarihe kadar kullanabilirsiniz şeklinde mesajımız da geldi. Bu kadar kolay da yükleyebiliyoruz. Bu mobil uygulamadan her türlü işlemlerimizi de yapabiliyoruz arkadaşlar. E, hemen şurada bir şey göstermek istiyorum. Merak edilen bir konu vardı. Şöyle kalan sorgusu, bu da soruluyordu. Bakın buradan kalan sorgusu için mesela dost küçük paketi aldınız, kalan dost küçük. Orta paketi aldıysanız kalan dost orta, kalan dost büyük, kalan dost mega yazıp kırk beş elli bire S M S gönderebilirsiniz diyor. Kalan sorgusunu yapmak için diyor ama gigabaytımı gö-, söyler yoksa ne kadar dakikanız mı kaldı onu bilemiyorum. Bu şekilde öğrenebiliyorsunuz. E, paket iptali gibi bütün bilgiler de sitesinde bulunuyor zaten. Buradan da online işlemlerden de işlem yapabilirsiniz. İşte bimcell web şifrelerinizi kullanarak üye girişi yapabilirsiniz. Telefonunuzdan yıldız dokuz yüz elli iki kare yazıp arama tuşuna basarak şifrenizi ücretsiz olarak anında öğrenebilirsiniz. Telefon numaranızı oraya yazıyorsunuz. Şifreniz size geliyor ve giriş yapıyorsunuz. Aynı telefonda olduğu gibi buradan da işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi telefondan yapmak daha pratik ve burada sil süpür var. Gördüğünüz gibi videonun başında da yüz dakika konuşma hediyemizi aldık ve bu sil süpür sürekli geliyor. Burada dediği gibi her cuma sıfır altıya kadar yeni sürpriz hediyen burada diyor. Bu da gerçekten e, güzel bir özellik. Sil süpür de soruluyordu. Bu uygulamayı indirerek, Bimcell'in uygulamasını indirerek her türlü işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Umarım bu video siz için faydalı olmuştur. Sizin için faydalı olduysa bir beğeninizi, like'ınızı alırım. Beğendikten sonra da kanalımıza abone olarak bize destek olursanız gerçekten çok memnun olurum. Bildirim zilini de açarak kanalımızdaki bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Burada göstermediğimiz şeyler olabilir. Yine sorularınız, kafanıza takılan şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bildirim geldiğinde, bildirimleri ben gördüğümde eğer o konuda biliyorsam, bilmiyorsam da araştırma yapıyorum. E, sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Çok soru geldiği için böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım siz için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out.